Arkadaşlar benim kuzular kum oynuyorlar. Bu ne bir kamyon kum doldurmuşlar. Masal da ayağını sakatlamış. Şarası belki benim kıyım olabilir. <laughs> evet. Ma dur alnına kum yapışmış. Şöyle temizleyeyim. <laughs> Kuzey. Nereden buldun bu kadar kumu? E gittik aldık şimdi. <laughs> Birlikte aldık. Anne, evet. Aldı. Bir de eledik tertemiz yaptık kumumuzu. Şimdi çocuklar da kum oynuyorlar. İş makineleri, tırlar, hepsi burada. Galiba bir şey ne, ne unuttun? Alabilirsin unuttuğunu. Ah, toz oluyor kız ya toz geliyor anneciğim. Ne Aa, kadar kuburumuzu, çok kumumuz var? Aldım ya. yanıma aldım. Suyu evet yanımda. Oğlum yapma toz oluyor ablana Yapma anneciğim. Hadi hep birlikte oynayalım mı? Ben de size eşlik edeyim. Neler oynuyorsunuz bakalım? Toz mu oldu? Evet. Ne yapacaksın Kuzey? Ne gibi bir Aa, fikrim kuzeye, var? Tabii. Gözlerine toz oldu tabi değil mi? Tavuraya gerek yok. Gelin böyle. Nasıl oynayacağız arabalarla tavurelerde? Bak. Ben, Bak. E tamam. Hadi gel. Aa. Bakayım Bak. o küçüğü mü? Kuzey kamyonla. Evet mi? evet. Kuzey çekil bir dakika. Kamyonla yan yana koyar mısın? Şunu. Bir bakalım. <laughs> yok yok yere koy anneciğim. Yere bakayım. <laughs> A birisi babası birisi, birisi çocuğu, bunlar aynı. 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 Evet. Kasası. Kasası. Bir Hadi o evet, o kasaya doldur kuzey. Şey yapalım, orada ıslatalım. Anne. Evet. Bakayım kumların alıyor musun? Yavaş, ben, yavaş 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 ben yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Al kumlarını oradan. Bence çok fazla olmasın, su da ekleyeceğiz. Bence yeterli. Gel su ekleyelim. Sonra bana su ekleyelim gel. Düdüt, düdüt, düdüt kamyon gelsin. İşte bak suyumuz da burada. Çok getirdin. Şöyle önüme getir anne. Heh. Eyvah nasıl dökeceğiz şimdi? Ya çok dökersem kuzey bir şey olur mu? Evet. Küçük küreğin vardı senin siyah uçlu. Getir onu bakalım. Evet, o küreyi getir bakalım. bir tane daha var. Şu tamam. Tamam, o da o da olur. Ben de yardım edebilir miyim? Olabilir. Dur yavaş, daha ki kuzey. Daha ıslanmamış. Biraz daha. Yavaş karıştır oğlum. Ben de, ben de karıştırabilir miyim? Tabii ki karıştırabilirsin birlikte. Heh. Ama kum yetmedi. Biraz daha kum getirsin. Çok mu su döktük? Ben biraz daha kum yok. getirip yok, bu kum yetmedi yetmedi. Bir bakayım şöyle altın üstüne getirelim. Evet bayağı su olmuş. Biraz daha kum lazım. Ben suyun ayarını kaçırmışım. Evet. Aa tamam çok güzel. Şimdi karıştıralım bakalım. Karıştırın. ben dökeyim ben dökeyim. Karıştırın ben dökeyim. Hmm. karıştırın ben dökeyim. Karıştırın siz hadi. Şu anda bence yeterli mi acaba? Yeterli. Hepsini dökelim. Hepsini dökeceksin. da su Ama dur şimdi çok su olmasın. Nasıl şey yapacağız? Kalıp çıkaracağız. Minik bir damla gerekiyor. Evet havuzumuz var. Örttük üstünü. Kirlenmesin. Hani ne oldu kum? Ha hadi. Yapın bakalım kumunuzu. Dur ben de karıştırayım. Kamyonla. Hadi kalıplar çıkaracağız. Bakalım olacak mı? Ben bir şey yapacağım. Ne yapacaksın? Onun içine mi? Bunun içine dolduruyorum ya da onun yeterse. Ha. Kale, kaleler. Ee. Oldu Karıncalan mu? Önce ben şey yapıyorum. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Karınca hiçbir şey yapmaz. Neyse. Kumdan gelmiştir. Ay yapma, yapma, yapma. At o tarafa. Şimdi getirin bakalım. Bana Hı. şu kalıplardan getirin. Tane, Dolduralım. ben de bir tane yapabilir miyim? Bilmiyorum? Ben de yapmak istiyorum bir tane. Durun. Bir kalıp doldurayım şöyle. Aa benimkiler hep yere dökülüyor. Tek elimle zorlanıyorum. Şöyle koysam, bir dakika ben masa. Ben yapayım mı sana? Bir dakika masa. Dur ben yapacağım şimdi. Hmm. Dur. Yapıyoruz. Öldü. Şöyle Öldü. iyice doldurayım. Hmm. Bence oldu. Sence? Bir yere mi çıkartacağım? Evet yere koyacağım. <laughs> Dur bir dakika ben koyacağım. Kalıbımı çıkartıyorum Kuzey kepçeyle kum mu aldı. Evet. Bak bak ben de tamam. kalıp çıkartıyorum. Hazır mısınız? Bu neymiş? Deniz atı. Şöyle çevireyim. Hı. İşte deniz atım Hı. oldu. Hı. Çok belli olmasa da. <laughs> evet. Kepçeyle kum geliyor buraya. Nereye dökülecek? Yere. Yere niye dökülüyor? Ya döküyorsun hadi. Ne yapacağız yerde? Hop. Kumlarımız Yere. yerde. Şurada küçük arabalarımız da var. Üstünden geçebilirler. Biliyor musun? Ne Neden kepçe? Sen... sen benim deniz atımı mı bozdun? <laughs> He? <laughs> sen benim deniz atımı mı bozdun? <laughs> bir tane daha versene onu. Bir tane daha mı yapacaksın? Ben şey, sen, balık ben balık, çıkartın, balık. balık çıkartın balık. Balık çıkartın şurada. Ben senin için bir tane daha yapayım. Tamam teşekkür ederim anneciğim. Yap bakalım. Kardeşin de gelsin eşsin Biz yapıyoruz bu eziyor. Ben bu tarafa yaparım. Evet. Yine mi geliyor? Evet. Yine Değil mi kepçeyle dökeceksin? De. Evet. Eyvah. Kepçe neden döküyor bu kadar kumları acaba? Ne yapacak böyle? <laughs> <laughs> i̇şte <laughs> kepçe düştü. Neyse toplayabilirsin evet. Ne yapacaksın peki Kuzey burada? Bir şey yapacağım. Araba yolu mu? Evet. Şurada arabaların var bak. Bence gömülecekler içine. Bir kum daha var. Bir tane daha mı? Hadi getir bir tane daha bakalım. Bir tane daha gelsin. Şu koca kamyonun içinden kumlar. Her yerimiz kum olsun. <laughs> Aa daha orada döküldü. Getir Emreği getir düt, koyalım düt, düt, düt. Buraya koyalım. Şöyle gel biraz anneciğim. <laughs> <laughs> Üstüne dökülecek yoksa kumlar. Hop. Bence tamam. Ne yapacaksın şimdi yap bakalım. Nereye götürüyorsun? Oo oh, çok güzel oldu. Ben bu deniz atımı alayım da oraya koyayım. Al. İyice parçalandı. <laughs> Ne oluyor? Aa benim de küçük kepçem var. Bak Kuzey. Yapacağım. Ha deniz Atı mı yaptın. Teşekkür benim ederim tatlım. Bir bak de benim de küçük de kepçem var. Ben de ıslaklarımı boşaltayım buraya. Bir tane de Şunu da alayım. <laughs> Hayır. Kuzey yine mi bozdun? <laughs> ben bak, yapacağım. Kuzey bak benim de küçücük <laughs> kepçem var. Döküyorum. Hepsini şöyle karıştırayım. Ne yapıyorsun? Yine kum getireceksin galiba. Ne olmuyor anneciğim? Balık yap Ay, mesela balık. Akrep yapıyorum. Akrep mi var orada? Hmm. Kum dağcı oldu. Hı. Ne yapacağız bu kadar kumu Kuzey? Şey e hadi artık yap. Şey ben de şöyle toplayayım. Mikseri de getirseydin o zaman. Karıştırsaydık. Getireceğim. Getir mikseri de bir. Baksana şöyle harç yapalım. Gerçekten ha. mi? Ben de yapabilirim. Yapabilirsin mi? işte yap. Ha. O ıslak. <laughs> <laughs> evet. Islak mı koydun bilerek mi? Tamam. Şuradakini de dökebiliriz. Dur ellerimizle şöyle alalım. Alalım tamam, şöyle. Ya. Tamam ellerimizle ıslak kumları alalım. Kürekle boşaltabilirsin anneciğim. Daha evet. kolay olmaz mı? Kaldır şöyle arkasını. Ben de yapabilirim. Evet yapabilirsin anne. Dur kız evde ben şey yaparım sen alırsın. Sonra. Ne yapmak istiyorsun? Heh. Heh. Evet harcımıza başlıyoruz. Burada kumdan kaleler yapacağız. A, mikser geliyor. Mikserimiz de gelsin. İçine hemen dolduralım suyu Dün ve kumu. Ben harcı yapayım. O arabalar nereden çıktı? Ne işin var arabalar? Biz burada kum dağcıkları yapıyoruz. Değil mi kumlar? Bak daha kalmış kumunuz. Ha, Şöyle dökelim. Birazcık su alalım mı? Arkadaşlar? Hayır, bence yeterince var. Araba Şöyle birinde. karıştırıyoruz. Araba kal. Ama ne oluyor? Ne güzel ıslaktı. Sen daha çok kurutuyorsun şu anda. Hmm. Karıştırın, karıştırın, Aa, karıştırın. olur, şu. olur. Biraz su dökelim, ortasını açın. Dur. Mikserle karıştırmıyor muyuz Kuzey? Karıştıracağım. Tamam. Açtın mı ortasını kızım? Evet annem. Bir, bir orta Açalım, Tamam. Aa, azıcık, azıcık, azıcık. Aa. Evet su mu oraya? Evet. Tamam dökelim. Daha çok, çok Bayağı fazla döktüm sanki. Bakayım. Koca, Karıştıracak mısın? Alacağım. Suyu döktün ya. Ha, tamam. Şimdi bir biraz, biraz daha. Biraz tamam. Arabamdan. Şimdi karıştır. Ben Normal koysana. Normal koy. Yatır şöyle arabanı. Öyle karıştır. Ben de bakayım. Aa, bunun içinde çok mu su var yoksa? Bence biraz Dur bakalım. Aa bence çok su var, kum lazım buna. Aç çok karışıyor. Biraz. biraz evet, kum boşaltın. Ve çok doldurdun, oradan boşaltıyor. olmaz. Çok doldurdum da ondan. Evet şimdi karıştır bakalım Kuzey. <laughs> çok güzel. Çevir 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 çevir. Çevir çevir çevir. <laughs> Ağır mı oldu? Bir ben çevirebilir miyim? Bakayım. Bayağı su var anneciğim. Baksana içi bayağı su dolu. Biraz daha kum koyalım mı? Ben keşke yasak kum koymasaydık. Şimdi bu nasıl çıkacak? Çıkar. Mikser niye yapılmış? Dur biraz daha kumumuzu dolduralım. Çok su olmuş. Karıştırsın iyice. O, aferin kuzey çalıştır. çalıştır Anne, çalıştır, çalıştır çalıştır çalıştır. Kireyi alabilir misin? Hı. Bakayım şimdi çeviriyor mu? Şimdi daha güzel oldu. Anne birazcık su döker misin buraya? Buraya mı? Dökerim tabii. Niye dökmeyeyim? Şuraya birazcık su tamam. Sen ne yapacaksın burada karıştıracak? Ben de Hadi Kuzey. dök bakalım. Olacak mı? Aa, ama hep böyle oluyor bu biliyor musun? Evet ya. Çok, ama bak bak güzel karışmış. Güzel karışmış. Dök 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 dök. Şöyle sallayalım sallayalım. Şöyle şöyle dur. Dur dur. Şöyle yapalım dökülsün. Heh. Yap oğlum. Heh. Zaten çok yoktu içinde. O kadar vardı. Kürekle al. Kürekle al onu. Bak şurada kürek var. Al. Al o kürekle alabilirsin. Alamıyor musun? Ters tutuyorsun da ondan. O, oh. baya Bayağı harç oldu. Şimdi kalıpları çıkartıyoruz. Hazır mısınız? Hayır. Sen ne yapacaksın? Kale mi? Büyük bir kale mi oluyor kızım o? Çocuklar Bakalım boşalmış mı? Evet mikser karıştırmış ve boşalmış. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şu çapadan yapacağım. Birazcık alabilir miyim? Tabii ki lazım. Durun. Bakalım. o şurada ıslaklar var. Hemen bunlardan alayım. Sen de bana yardım et. Tamam. şimdi bizimkinden. Kıze, şu şeyi de versene. Köpek balığını. Bak yanında normal küçük balık var. Ben yapayım mı zaten? Dur şimdi. Şuraya koyacağım ben. Kamyoncuğum sen şöyle geç. Hop. Bakıyorum. Aa, çok güzel oldu. Kuzey şu balığı da ver oğlum. Yanında hemen. Kuzey daldı gitti. Balığı verebilir misin yanından? Kamyonun orada. Bak şu turuncu olanı istiyorum. Öbür, öbürsünü ver öbürsünü. Büyük olanı. Tekerleğinin altında duruyor. <laughs> ver şimdi bir de onun kalıbını çıkar. Tabii ki deneyebilirsin. Ben şöyle bir alayım bakayım. Ama bunu da o kadar bombeli yapmışlar ki. Çok bombay. Bir evet. Biraz daha dolduralım. Kuyruğunda yer kaldı. Şimdi bunu da çıkartıyorum. Hazır mısınız çocuklar? Hayır. Durun. Biraz sanki hayır, boşaldı. Hayır, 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 hayır. Şöyle temizleyelim. Bu balina mı? Aa, çok güzel oldu. Sen de o balığı getir oğlum. Ama şöyle. Hadi o balığı koy sen de. Koy bakalım. Çıktı mı? Bakayım. Çok güzel oldu. Bu balık da çok güzel oldu. Ha, bayıldım. Evet. Kuma mı oturdu? Bir şey evet. olmaz. <gülüyor> <gülüyor> yapacağım. Ne yapacağım? Altapot. Altapot. <laughs> Altapot ben bu kekçeli bu her şeyi kaldırıyorum. Niye? Hazır mısınız? Hayır. Kaldırmayayım Hayır. değil mi yazık? Kaldırıyorum. bozacağım. Hayır. Hayır Bozuyorum. Hayır. Hayır. Bozuyorum. <laughs> Bozmak istiyorum ama Hep siz benimkileri bozuyorsunuz. Evet Değil şimdi mi? bozmuyorsun eskiden Oğlum orada yapsana anneciğim Buraya mı yaptık diye koyacaksın Bakayım ne yaptın ahtapot Aha, Çok güzel bir ahtapot oldu Şuralarını temizleyelim de iyice belli olsun Aha, Bayıldım çocuklar Başka şey yok mu ya Daha kalıplar alalım bence Aa, Çok az kalıplarımız var, var. var. Ha, Onları ha, da çıkart Onları da çıkart Hadi senin kaleni görmüyor muyuz artık ne tatlı? Tabii bayağı bir ıslattıysan anca olabilir o. Hadi. Bence çok ıslak değil mi? Bir şey olmaz. Tekrar yapabilirsin. Üzülmeye hiç gerek yok. etmek. Yok. Evet. Tekrar yaparsın. Tes Kaldır et bakalım. Aaa. Devrilecek mi? Bakıyoruz. Masal. O biraz daha suladın mı o devrilmeyecek aracık. Daha da ıslatman lazım. Doldur tekrar. Ben Hadi Kuzey sen de getir. Getir bakalım onları da çıkartalım. Gel görelim şöyle. Neler getirdin? Ne gibi şekiller var? Ördek. Bu ne? Ördek. Bir tane bak bak. <laughs> o da çok güzelmiş. Başka? Bu neymiş? Bu da yengeç. Çok güzel çıktılar. Ama bunların büyüklerini almamız lazım ki güzel şekiller çıkartalım. İşte sen bozdun. Ben bozacaktım. Bana bozdurtmadın. Sen bozuyorsun. Aferin. Topla oğlum. Toplayın ki oynamaya devam edin. Tamam. Hadi anneye kahve molası. Siz oyuna devam. Arkadaşlara hoşçakalın diyor muyuz? Hoşçakalın. Kuzey. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.